Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bâgi belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bu akşam senenin en mükemmel gecesi. Üç aydan beri, üç aylarına girdiğimiz günde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla iltica etmiştik. Allahümme barik lena Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri on bir ayın sultanı olan Ramazan ayına kavuştur.
Ramazan ayına kavuştuğumuz zaman da Ramazan'da zirveye çıktığımız an, Leyle-i Kadir dediğimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bin aydan daha hayırlı gece diye nitelendirilen o geceye kavuşmak için dua ettik. Rabbimize hamdolsun. Kadir geceniz mübarek olsun. Kadir gecesini Kadir gecesine hazırlandığımız esnada her yıl Ramazan ayının son günleri geldiği zaman hep ekranları başın ekranların karşısına geçtiğimizde hep Filistin topraklarında İsrail'in zulmü her sene tekrar ediyor. Her sene Ramazan-ı Şerif'i Müslümanlara zehir edebilmek için o son günlerini mutlu, huzurlu bir şekilde dua ile, ezkar ile geçirmemeleri için sanki kurulmuş saat gibi planlı bir şekilde Müslümanları, müminlere eziyet etmeye o kefere-i fecere olan İsrail devam ediyor. Ama müminlere, Müslümanlara düşen de onlar işlerini yaparken, onlar zulümlerini yaparken biz kardeş olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Biz sadece ekranın karşısında üç dakika, beş dakika kahrolsun İsrail deyip geçiştirmememiz gerekiyor. Hepimize düşen bir takım görevler vardır. Özellikle bu gece ellerimizi semaya açtığımız zaman kardeş olduğumuzu unutmayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözlerinde buyuruyor ki: La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmediğiniz müddetçe cennete giremezsiniz. Cennete girebilmenin anahtarı olmazsa olmazı iman etmektir, mümin olmaktır. Ve la tu'minu hatta tahabbu. Birbirinizi sevmediğiniz müddetçe de yine iman etmiş olamazsınız. اَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ اِذَا فَعَلْتُمُوهُ تَحَابَبْتُمْ. Ey insanlar! Sizlere bir şey tavsiye etmemi ister misiniz? O, onu yaptığınız zaman birbirinizi gerçekten seveceğiniz sizlere bir hareket tavsiye etmemi ister misiniz? Efşus selâme beyneküm. Aranızda selamı yayınız. Göreceksiniz birbirinize selam verdiğiniz zaman o selam öyle sihirli bir cümledir ki aranızda buz bile olmuş olda, olsa, aranızda soğukluk bile olmuş olsa o selamı yaymak ile aranızdaki o soğukluğun eridiğini, bittiğini, gittiğini göreceksiniz.
Kardeşlerim, bugün Leyle-i Kadir, Kadir Gecesi. Yani bugün kadrini, kıymetini Allah Celle Celaluhu'nun bizlere ihsan etmiş olduğu nimetlerin kadrini, kıymetini bilme gecesidir. Bu gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Celle Celaluhu insanlığa nizam ve intizam getirsin diye Kur'an-ı Azimüşşan'ı göndermeye başladığı gecedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme risaletin verilmiş olduğu gecedir. Kur'an-ı Azimüşşan'da sabahtan yeri ağarıncaya kadar yeryüzüne meleklerin inmiş olduğu, meleklerin bir gecede toplu halde yeryüzüne inmiş olduğu tek gecedir Kadir Gecesi. Rabbim bu geceyi en güzel bir şekilde değerlendirmeyi ve istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşliğimizi tekrar hatırlamamız gerekiyor. Filistin'de bir kardeşimize bir mermi isabet ettiği zaman bir buçuk milyar insan, bir buçuk milyarlık Müslümanlık İslam alemi aynı acıyı hissetmesi gerekiyor. Benim evladıma o acı isabet etmiştir anlamında acıyı hissetmediğimiz müddetçe, toplu halde dualarımızda yalvarmadığımız müddetçe, toplu halde maddi boykotu yapmadığımız müddetçe, yeryüzündeki o Filistin topraklarını bin dokuz yüz otuzlardan beri zulüm yapmış oldukları o Müslümanlardaki Müslümanlara o zulmü reva gören o İsrail keferelerine biz ders veremeyeceğiz. Yeryüzündeki bir buçuk milyar Müslüman alemi hem duada buluşacak hem maddi boykot mu yapacak, ama yapacak. Yani ne olacak? Bir liralık ne olacak? Bir kuruşluk, beş leptalık, beş sentlik şeyden ne olacak demeyecek Müslüman. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu, Rabbimiz Celle Celaluhu Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayeti kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Ey insanlar, ey insanlık, hep birlikte toplu halde Allah Celle Celaluhu'nun ipine sarılınız. Allah Celle Celaluhu'nun ipine yapışınız. Ve la teferraku. Sakın ama sakın tefrikaya düşmeyiniz. Eğer kendi aranızda enerjinizi harcarsanız, tefrikaya düşerseniz, o şöyle dediği için ben onunla konuşmuyorum, o böyle yaptığı için ben ona selam vermiyorum. Kendi aranızda birlik beraberliği sağlamadığınız müddetçe bir dört milyonluk, beş milyonluk İsrail keferesi oradaki Müslümanlara eziyet etmeye devam edecek. Siz sadece haykıracaksınız ama ve lakin bir yaptırım yapamayacaksınız.
Biz kendi aramızda tefrikaya düşmememiz gerekiyor. O kadar birliğimizi, beraberliğimizi sağlayan özelliklerimiz var ya, var ya, kıblemiz bir, peygamberimiz bir, kitabımız bir. Bu kadar birlik, beraberliğimizi sağlayacak etkenler, etkenler varken çok küçük ayrıntılardan ötürü sen falanca bölgedensin, sen falanca falanca sülaleye mensupsun, senin ırkın şudur gibi çok basit şeylerden Müslümanlar ayrılığa düşmemesi gerekiyor kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminleri tarif ederken çok mükemmel bir tabir kullanıyor. Diyor ki: "Meselul müminine fi tevaddihim ve terahumihim." Müminler birbirlerini sevmede ve birbirlerine merhamet etmede onların örneğini şöyle söylüyor. Ve taatufihim, birbirlerine ikram etmekteki örnekleri meselul ceset, ceset gibidirler. Cesedin uzuvlarına benzetiyor peygamberlerimiz. Her ne kadar rengimiz farklı olmuş olsa da, her ne kadar dillerimiz farklı olmuş olsa da, dillerimizi anlamasak da, Mekke-i Mükerreme'ye gidenler bilirler. Beytullah'ın etrafında dönenler, pervane gibi dönen Müslümanlar, hacılar, orada hiçbirisi belki birbirinin dilinden anlamıyor ama gönül birliğinin ne olduğunu orada anlıyorlar. Herkes aynı kıbleye dönerken, gözyaşları sel sel olurken aynı duyguları onun da onun da onu da kapsadığını herkes fark edebiliyorlar. Efendimiz de müminleri birbirlerini sevme konusunda cesede benzetiyor kardeşlerim. Ve diyor ki: "İzeşteka minhu uzvun", cesedin herhangi bir uzvu eğer bir şikayeti olursa, bir ağrısı, bir sızısı olursa tedâ'a lehu sâirul cesed, bütün beden ne yapar? Sıkıntı içerisine düşer. Yani dişinde rahatsızlığı vardır. El hemen ikide birde onu tedavi edebilmek için oraya gider. Gözünde herhangi bir diken girmiştir. Bütün uzuv, bütün uzuvlar harekete geçerler. Bir an evvel o sıkıntıyı giderebilmek için, o sıkıntının gitmesi için birlik içerisinde hareket ederler. Ayak hem ayak hekim arar, doktor arar, ilaç arar. Müminleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynen buna benzetiyor. Bugün İslam aleminde, İslam aleminde, Müslüman aleminde kardeşlerimize kurşun atılıyor. Hala Müslümanlar en azından ellerini semayı açıp da Ya Rabbi o İsrail keferesine, Ya Rabbi dünya üzerinde yapmış olduğu sıkıntıların aynı sıkıntısını yaşat diye dua edemiyorsa, onlara en azından böyle bir gecede oradaki mümin kardeşlerimize dua edemiyorsa, vay bizim halimize kardeşlerim.
Bu gece dualarımızda Filistin'deki kardeşlerimizi asla ama asla ihmal etmeyeceğiz kardeşlerim. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece idrak edeceğimiz Leyle-i Kadir ile alakalı, Leyle-i Kadir ile alakalı bir sözlerinde şöyle buyuruyor. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben. Kim ki Leyle-i Kadir'e inanarak ve mükafatını Allah Celle Celaluhu'den bekleyerek değerlendirirse, değerlendirmeye çalışırsa, değil mi? Bu gece seneye bu geceye kavuşacağımız meçhul. Geçen sene bu gece aramızda olan onlarca kardeşimizi bu sene ebediyete gönderdik. Onun için bu bizim son gecemizmiş gibi, bir daha Kadir gecesine ulaşamayacakmışız gibi bu şekilde düşünerek en güzel nasıl değerlendirebilirim min hesabını yapmamız gerekiyor. Efendimiz onun için kim inanarak ve sevabını, mükafatını Allah Celle Celaluhu'den bekleyerek Leyle-i Kadr'i değerlendirirse gufira lehu ma tekaddeme min zenbih. Allah Celle Celaluhu onun geçmiş günahlarını affedeceği müjdesini veriyor. Rabbim en güzel bir şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin. Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duaların, dualarından istifade edip bu geceyi gerçekten dua ile, ezkar ile, evrat ile geçirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Kadir Gecesi'nde, Leyle-i Kadir Gecesi'nde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ı hediye ettiğini, Kur'an'ın nazil olmaya başladığını biliyoruz. Ki o Kur'an-ı Kerim, o Kur'an-ı Kerim kendisini, kendisinin nasıl bir kitap olduğunu müteaddit ayetlerde anlatıyor. Hemen Fatiha suresinin karşısında Bakara suresinin başındaki ayetleri hepimiz ezbere biliyoruz. Elif, La, Mim, Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin. Elinizde bu mushaf var ya, bu kitap var ya, kendisinde hiçbir şüphe olmayan bu kitap var ya, o insanlara hidayet için gönderilmiştir. Hidayete susamış gönülleri ferahlatmak için, hidayete susamış gönülleri serinletmek için gönderilmiş bir kitap olduğunu asla ama asla ihmal etmeyin. Hemen daha ilk şey tabiri caizse Müslümanları teyakkuza getiren ayetler. Evvela Allah'a hamd ediyoruz. Fatiha suresiyle Allah'a hamd ediyoruz. Onun Rahman olduğunu kabul ediyoruz. Onun ahirette Rahim sıfatıyla müminlere merhamet edeceğini kabul ediyoruz. İkinci sureye geçtiği zaman elinizdeki kitabın, mushafın kıymetini bilin. Öyle bir kitaba başlıyorsunuz ki harfi harfiyen ona uyarsanız dünyada da saadete nail olacaksınız, ahirette de saadete nail olacaksınızın mesajını buluyoruz kardeşlerim. Geçiyoruz Yunus suresinin elli yedinci ayetinde Allah Celle Celaluhu bu gece inzal etmeye başlamış olduğu o Kur'an-ı Azimüşşan ile alakalı diyor ki bizlere Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas, ey insanlar, ey insanlık, kad caetkum mev'izatun min rabbiküm. Sizlere vaaz eden, konuşan bir kitap geldi. Mev'ize bir kitap geldi. Muhakkak kad, kad tabirini gördüğünüz zaman az çok ilimle meşgul olanlar bilirler ki kad, kad harfi eğer ondan sonra fiil-i mazi diye bir fiil-i mazi kalıbında bir kalıp gelmişse ona muhakkak anlamı veriyor. Muhakkak ama muhakkak size geldi. Ne geldi? Bir kitap geldi. Allah Celle Celaluhu sizlere bir kitap gönderdi. Allah tarafından sizlere vaaz eden, sizleri uyaran, doğruya davet eden bir kitap geldi. Burada bir nokta koyalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccında müminlere hitap ederken, ey ümmetim, sizlere iki tane emanet bırakıyorum. Peygamberler malumunuz peygamberlerin mirası ilimdir. Peygamberler dünyalık bırakmamışlardır. Mal mülk biriktirmemişlerdir. Yani iki altını, üç altını, iki dirhemi, üç dirhemi karşısında gördüğü zaman üçüncü gece, dördüncü gece durmasını istememişlerdir. Hemen ihtiyaç sahibi bir kimsenin ihtiyacını görebilmek için onu harcadıklarını görüyoruz. Efendimiz veda hutbesinde hitap ederken sizlere iki tane emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız zaman delalete uğramazsınız. Onlara sımsıkı sarıldığınız zaman yoldan çıkmazsınız. Onlara sımsıkı sarıldığınız zaman sizleri kimse ama kimse sapıtamaz. Onlardan bir tanesi elimizde bulunduğu, elimizde bulunan ama maalesef ama maalesef kıymetini bilmediğimiz, belki de meccanen bulduğumuz içindir.
Öyle değil mi? Hiçbir çaba sarf etmedik İslam'ı araştırmak için. Elhamdülillah hepimiz Müslüman anneden, Müslüman babadan dünyaya geldik. Daha ilk gözlerimizi açtığımız zaman, konuşmaya başladığımız esnada hemen bizlere Allah dedirtildi. Peygamber Efendimizin ismi öğretildi. Yaşadığımız bölgelerde Allahu Ekber, Allahu Ekber lafızlarını işite işite büyüdük. İslam'la alakalı bir araştırma, bir çaba, bir yani bir gayrimüslim memlekette bir Hristiyan anneden babadan doğmuş kimse İslam olurken, Müslüman olurken nasıl İslam'ı buldunuz sorusu kendilerine sorulduğunda yıllarca araştırdım, okudum, okudum, okudum ve karar verdim diyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Oku emrinin muhatabı olan Müslümanlar ise kırk yıldan beri oruç tutuyor, kırk yıldan beri namaz kılıyor, kırk yıldan beri elhamdülillah ben ergenlik çağına girdim, İslam ile sorumlu, sorumluyum diyor. kırk yıldan beri bir kere Kur'an-ı Azimüşşan'ı baştan sonuna okumadım diyebiliyor. Her şeyi meccanen bulduk biz. Herhangi bir çaba, herhangi bir sıkıntı çekmedik İslam ile ilgili. Efendimiz işte sizlere iki tane emanet bırakıyorum. O emanetlere sımsıkı sarılmamız gerekiyor. Eğer emanete sahip çıkmazsak, kıymetini bilmezsek, o emanet belki bu nesilde değil, belki bizden sonraki nesilde değil, ama ondan sonraki ikinci nesilde, üçüncü nesilde bu emanet alınır, gider kardeşlerim. Kardeşlerim, ayetimize tekrar dönecek olursak, Rabbimiz muhakkak muhakkak sizlere vaaz eden, canlılığını koruyan, evet Kur'an canlı bir kitaptır değil mi? Hala, hala bilim adamları, ilim adamları bin dört yüz küsür sene evvel gönderilmiş bir kitap ile ilgili ayetleri incelerken evet evet yeni bulduk diyorlar, yeni bulduk. Halbuki Hazreti Kur'an bin dört yüz küsür sene evvel o hakikati bizlere haykırmış. İlim şimdi bulmuşken Rabbimiz bin dört yüz küsür sene evvel Efendimiz'e bu mucize kitabı ne yapmıştır? Hediye etmiştir, göndermiştir. İşte Kur'an hala vaaz ediyor. Ve şifaun. Kur'an'ın diğer bir özelliği şifadır kardeşlerim.
Şifâun limâ fis-sudur. İnsanların kalplerine, kalbinde, sadrında herhangi bir sıkıntısı olan kimseye nedir? Şifadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kitaplarımızın içerisinde rukiye denilen bir özellik var. Rukiye. Rukiye nedir? Bir kimse herhangi bir rahatsızlığa müptela olduğu zaman onunla ilgili herhangi bir şifa ayetini bilen kimseden işte bana şifa ayetlerini okur musun? Bu hadis kitaplarımızda rukiye diye geçiyor. Ki bizim kültürümüzde de o vardır. Herhangi birisinin başı ağrıdığı zaman direktmen doktora gitmez. Herhalde bir yerden nazar aldım. Kur'an'dan bildiğim bir ayet varsa okur musun diye rica ederler. İşte Kur'an-ı Azimüşşan şifâun limâ fis-sudur. Sadırlar için, kalpler için nedir? Bir şifadır. Evet, bunun maddi bir şifası olduğu gibi, herhangi bir maddi rahatsızlığa şifa olduğu gibi, manevi rahatsızlığımıza karşı şifa da yine Hazreti Kur'an'dadır kardeşlerim. Başka? Ve huden, hidayet rehberimizdir. Hidayet rehberimizdir. İnsanoğlu dünyada belli bir düzeye, insanlara belli bir eğitimi verebilmek için on yıl, yirmi yıl çaba sarf eder. Ama kendisini hem dünyada hem de ahirette kurtarabilecek bir kelam-ı ilahi öğrenmek için bir yaz tatilini anneler babalar çok görürler. Nasıl olacak? Yaz tatilini ayırmayacağız. Kışın okul döneminde Kur'an kurslarının olmuş olduğu saatlerde bütün yabancı kursları yığacağız. Bu çocuğun, bu Müslüman evladının hidayeti bulmasını nasıl talep edeceğiz? Evet, talep eden kimseye Kur'an-ı Azimüşşan gerçekten onu hidayete ulaştırır. Ama biz bütün kanallarımızı kapattığımız zaman ben hidayeti istemiyorum. Ramazan gelmiş, e ben Ramazan'ı da istemiyorum. Oruç misafirimiz mi? Beş gün sonra tutmak istesen de tutamayacaktın. Tutsan da bu kadar ecri alamayacaksın. Sabrediver. Ramazan öyle kutlu bir misafir ki gelmiş, seni eğitmek için gelmiş. Nefis terbiyesi var içerisinde, irade eğitimi var içerisinde, infakın en mükemmeli var içerisinde. Böyle bir eğitim sezonu geçiyor ama ve lakin hidayet kanallarını kapamış. Ben istemiyorum hemşerim diyor, istemiyorum. Yanında kapalı eşi gayet rahatlıkla orucunu tutuyor. Onun yanında sıkılmadan benim sinirlerim geriliyor. Sigarasını tütletmeye devam edebiliyor. Ben istemiyorum diyor hidayeti.
Rabbimiz, evet, Kur'an huden bir hidayet rehberidir ve rahmeten lil müminin, müminlere rahmet olarak göndermiştir. Ya Rabbi, Kur'an'ın rahmetinden istifade etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, bu gecenin manevi atmosferinden en güzel bir şekilde istifade etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Filistin topraklarında Müslümanlara zulmeden o İsrail keferelerine Kahhar ismi şerifinle onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.